How you like that? You gon' like
Sakinleş kankalarla sakinleş.
Kanka herhalde yenebilir, yeneldik ya.
Kanka ben mid farmı alırsam yendik kanka. <laughs> Botu alacaksam geçmiş olsun. Kanka Kassadin deli gibi map'i pingliyor. Defolun gidin lane'imden diye. Bu adam 56 defa ölecek, ben sana diyeyim. Ben sana diyeyim. Ben de buraya totem koydu arkadaşlar. Tamam. Şimdi W açmanın önemi bak. Yetenek açmamış olsam o adam flash atmayacaktı. W açtım en başta. Flash'ını attı. Normalde Tristler E başlar. Biz burada bak farklılık yaptık. Havli olduk. Adamın flash'ı aldık. İki levelde şimdi Note oynar. Keseriz. O da biraz kötü.
You have slain an enemy.
Güvensin enemy. Aha onu da yakaladı.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Uy. Ölmem, ölmem, öl. Oh. Gayet iyi arkadaşlar. Kanka kim geliyor? Oğlum Katamit'te sakinleş kanka.
Killing spree.
Zora Tello killing spree oldu. Ama şşş, ben burada yok. Allah belanı.
An enemy has been slain.
Vallahi yumruğu patlatacaktım da. Ay ben o kadar vurmuşum. Canım çıkmış o kill'i alayım diye.
Shut down. An enemy has been slain. An ally has been slain. Killing spree. Double kill.
Ooo, Tristana. Adroit plays Tristana man. Gayet güzel. Kredisi bizde buranın. Tertemiz oynadık. Şimdi barikatı kesinlikle istiyorum ama Veigar çok hızlı şey yapıyor. Minyonları temizliyor. Bir yürürse bak, bir edepsizlik yaparsa uçacağım kafasına.
Double kill.
O oto çıktı elimden ama.
Unstoppable. Double kill. Shut down.
Ne? Oğlum minyon Veigar'dan çok vurmuş lan. Tamam, ölmem normal. Tamam. Ölmem normal. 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 Şunu alayım. Şundan iki tane. Şundan bir şunu alayım. Ben mid'e gidiyorum. Bak kal orada.
Enemy has been slain.
Ben mid'e gidiyorum. Kal orada. Herhalde olur. Oğlum bunun her şeyi duruyormuş ki arkadaşlar. Karaktere bak. R bastı kesti beni ya. Her şeyi duruyormuş bunun. Bitkinlik, ignite, ulti her şeyi attı ya. Bende de vardı bitkinlik lan. 2, 3.
You have slain an enemy. Shut down.
Onun buraya yürüyeceğini iyi biliyorduk.
An enemy has been slain.
Kuralı buna göre oynadık. Yolda giden adamı bayılttık.
Team has destroyed a turret.
Hadi ben gidiyorum kata.
An ally has been slain. Enemy.
Bu ne yaptı şimdi?
Katarina karakter işte ya.
Ne yaptı bu? Bizim Naut'ta bu duruyor.
Q Q Q.
Bu duruyor. Kanka 4 botlar. Ora.
Biliyorum kanka.
Yat aşağı abi sen de artık ya. WK WK her yerde yeter lan! Zıplarım vallahi bak.
Enemy has been slain.
Öldüm oğlum ben. Siz de kesseniz hadi.
Slain.
Ha?
Kesiyorum kanka da benim karakter yani.
Enemy has been slain.
Kassadin bot farmı almış geldi burayı da alacak. Bak gidecek Bora'nın farmı da almaya çalışacak. Sonunda.
You have slain an enemy. Ally has been slain.
Kata çok güçlü. Kata çok güçlü şu an. Yani Kassadin hiç bu adamın yanında. Kata oyunu bitirmiş şu anda yani. Onu biz çözeceğiz artık nasıl çözeceksek.
Shut down.
Neyi ölüyorum oğlum ben? Ultisini yemedim ki ben bunun. Dümdüz dışarıdaydım. Adam ultiyi açtı ben öldüm. Benim sıfat. Çok garip yani.
An enemy has been slain.
Helal. Helal oğlum.
An ally has been slain.
Helal.
An enemy has been slain.
Aha. Aha. Ya. Kassadin 15 vuruyor ki nasıl kesecek o buraya? Ne yaptı?
Kaybetmişiz kanka maçı.
Kanka bu oyun lose ya.
Bitmiş yani.
Bu adam çöp torbası çünkü.
Maalesef. Maalesef kaybetmişiz yani.
Bu oyun da lose abi. Niye bu kadar şanssız geçiyor bizim oyunlar?
Kanka bilmiyorum, ben karşımdaki adamı darmadağın ettim ama.
Ben de botu oğlum. KD ama bak.
Yani adam Master Yi geldi, ikisini beraber falan filan kesti ama işte. O yap olmayınca olmuyor aga.
Bizim şey aşırı zayıf. Support. Yok yani oyunda. O kadar zayıf ki oyunda yok adam. 16 olsa belki iş yapar. Belki yapar. Belki yapar. Shaco da iyi aslında bizim. Bak Shaco da tekleyebilir Katayı matayı. Zhonya alamazsa da. Zhonya'yı da akıl eder herhalde yani. Yani bu kadar biliyorsa Zhonya'yı da alır adam. Kulesi de çok güzel geldi. Bir vuralım Katabotta. Tamam.
Your team has destroyed a turret.
Hadi bakalım. Bayağı zor olacak.
Shut down. Shut down.
Çok zorlandım ama galiba burası dur.
An ally has been slain.
Ben hiçbir şey yapamam buraya bu canla. Biz bu oyunu kaybettik.
Ally has been slain.
Bence FF'e evet basalım.
Yok kanka ya, ben verdim direkt.
Mümkün değil. Ben başlattım zaten FF'e. Biz bu oyunu lose'ladık. Char'lardan kaybettik bence. Yani hiçbir şey yapamıyor bizim takımdakiler.
Kanka bu ne ya?
Ama işte öyle olmuyor. Baron alır mıyız bir çaktırmadan yalan barona? Onu da alırsak iş değişebilir ama orada bir ölürsek de video biter. Master yok. Gir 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 gir. Gir baba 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 gir baba. Kata geliyor, kata geliyor, kata geliyor, kata. Vur kanka vur. Vur baba vur şuna vur. Helal. Kaçış kaçış. Yine mi öldünüz? Oynuyoruz.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Yavaş. Yavaş. Bir önümüze bakalım. Yavaş. Ben alacağım artık kanka. Ben alacağım artık. Hepsini sen alıyorsun. Kassadin bir şey de yaptığın yok. Bırak ben alayım şunları biraz. Aha. Aha. Bunu oynayacağız. Bunu oynayacağız şimdi.
Zhonya bastırtmam kanka. Gerçi bastı önceden değil mi? Ondan basamadım. Doğru, adam zaten basmıştı. Zhonya'sı yoksa tek yiyor. Varsa bir şey yapamıyoruz şimdilik. Oğlum ben tek atıyorum. Ben tek atıyorum. Kata yokken isteyebiliriz buraya.
Kanka tehlikeli bu. Bunu da keselim.
Vuruyorum ben.
Attı Q. Salak. Gel gel gel. Sen neye devam ediyorum? Gel abi. Çok iyi. Tamam.
Baron. Baron, Baron, Baron oğlum.
Sen git sen git. Ben de şey yaparım.
Sen de gel kanka.
Şunu açıp geleceğim.
Kata keser seni.
Sıkıntı yok kanka. Kuleyi şey yapıyordum. Geliyorum geliyorum.
Evet, kim tanklayacak? Bekliyorum şu an. Kassadin vur. Oğlum West'teki tüm maçlarım böyle kanka, biliyor musun? Hepsi böyle yani. Kassadin benim tüm farmlara göz koymuş. Hepsine bakıyor. Allah belanızı. Aa, kill aldım lan. Kill aldım. Kill aldım. Kill al, nasıl kill aldım?
An ally has been slain.
Kill aldım oğlum.
An enemy has been slain. Godlike. An enemy has been slain.
Oğlum. <laughs> İnanılmaz.
An ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Al onu da.
Adro ben sendeyim kanka paso.
Tamam. Ben geliyorum Jax'a. Kanka bir tane vurayım mı şuna?
An enemy has been slain.
Vuramadım.
Hadi bitsin kanka.
Hadi taptan bitti oyun.
Bende teleport var. Şey açacağım. Senin de çok vuruyor ama.
Kanka ama. Yani gelmeliydin. Hemen. Ne yapacağız?
Kanka ben adam...
Bence keseriz oğlum bunları yürüsen dümdüz.
Emin misin?
Artık kesemeyiz tabi de.
Şako geberdi ya. Kanka ben adamların hangileri doğu hangileri şey onu şey yapamadım ya. Kusura bakma onu benim şeyim.
Sıkıntı yok.
Bakmadım adamlara.
<laughs> Oyunu kazandırdık yanlışlıkla lan.
Bitti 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 kanka. Bitti. Evet.
Kanka yanlışlıkla kazandırdım oyunu.
Aynen öyle. Yanlışlıkla kazandırdın.
İki fight'ta yanlışlıkla face check attım. İkisi de işe yaradı.
Bir dakika var daha.
Kanka kesinlikle ve kesinlikle farmları benim almam gerekiyor.
Sana R seçerse ölürsün galiba. Ben arkaya sızacağım kanka.
Ben bitirdim Jax'a. Kanka ben ölüyor mu? Ölmemişim. Base atıyorum artık, ben gideceğim. Ben gideceğim.
Your team has destroyed
Kanka seninle çok dövüyor biliyor musun?
Shut down.
Shaco'nun yaptığı hareket ne ya abi ya?
Pek anlamlı değil. Boş ver, sorgulama.
Inhibitor. Ally has been
Baron 20 saniye kanka. Takımda 3 kişi öyle.
Ay, ay. Tabii kanka yani.
Ama alamazlar bence Baron'u. Vermeyiz kanka. Verir miyiz? Biz alırız lan hızlıca. Alamaz mıyız? Kata gelmiyor ama. Uzak görüş attılar. Kanka!
Bu turbo carry modu açılmış. Turbo carry açılmış kanka.
Bunu ben ana kanalıma atacağım.
<laughs>
Bu yok abi. Bu oyun ne lan bu? Oğlum. Ne oluyor oğlum bana? Daha ne yapayım kanka kazanmak için?
Adro bana bak. Ben senin için bunu yapabilirim ama.
O iş. Gel kanka, kadim gel.
Biliyorum biliyorum.
İnanılmaz ya. Ama burada şeyi kullandım kanka. Bu oyun bilgisi tamamen. Tris 18 level oldu mu pitlere dışarıdan vurabiliyor. Ejder'e, Baron'a dışarıdan vurabiliyor.
Bak, şu çocuğun beklediği yer aslında kötü değil. Katarina'ya zınk diye keseriz. Ama gelirler mi? Sen zaten uzaktan vuruyorsun kanka. Şunu indirelim. Oo. Kesik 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 kanka, ben CC yemiyorum.
Kanka sevmiyorsun da bizim takım.
Tamam bizimkiler kessin kanka. Katarina
Öldü.
gel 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 gel.
Sendeyim ben de. Tamam abi.
Hadi bas bas tuşa. Bas lan tuşa. Bas tuşa.
GG. Like atın lan. Like atın lan.
Videoyu beğen. Arkadaşlar bu maçı da beğen. Bu neydi ya?
Hak etti, hak etti, hak etti, hak etti. Like hak etti abi.
Bunu hak ettin. Hak ettik bunu. Çok iyi oyunda. Çok Jackes yat aşağı ezik diyoruz ve <laughs> maçı bitiriyoruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Canlı yayınlara gelin. Her maç böyle geçiyor. Bak gerçekten. Bay bay arkadaşlar diyoruz. Videoyu bitiriyoruz. Süper de.
People talking to me, brand new apartment.